Yepyeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz ve Mercedes'in orta büyük segmentteki sedan modeli E serisinin yeni nesliyle birlikteyiz. Evet, E serisi geçtiğimiz aylarda yenilendi ve Türkiye yollarına da çıktı. Biz de bugün sizlerle birlikte bu şık sedanı mercek altına alacağız. Şimdi E serisini ilk önce size anlatmadan önce görünüş itibariyle bence sanki küçük bir S serisine benzediğini söyleyebilirim. Bu otomobil şoförlü veya şoförsüz de kullanılabilen bir otomobil. Yani S serisi aslında daha çok şoför ağırlıklı kullanılan bir otomobil ama bunu her iki şekilde de kullanabiliyorsunuz. Fakat görüntü itibariyle ve şıklığıyla adeta küçük bir S serisini andırıyor. Şimdi şöyle kısaca birazcık tasarımından sizlere bahsedeyim. Farklı donanım seviyelerine göre tabii ki ulaşabileceğiniz bir şey ama bir Mercedes'te olmazsa olmazlardan biri, burada Mercedes logosunu görüyorsunuz. Ön taraftan baktığımız zaman E serisine elektrikli ailesine benzediğini birazcık daha görüyoruz. Yani EQ ailesine artık daha çok benzetildiğini görüyoruz ama tabii ki içten yanmalı bir motora sahip olduğu için burada oldukça şık bir ızgara var. Bu ızgara da donanım seviyesine göre değişebiliyor. Tamamen Mercedes logolarından oluşan bir ızgara da olabiliyor ama bizimki şu anda oldukça şık. Yarı kapalı diyebilirim çünkü ortada radarların olduğu bölüm kapalı ama tabii ki açık bir ızgara sistemi mevcut. Farlar son derece etkileyici. Üzerinde gündüz led farları var ve gerçekten artık akıllı farların gidebileceği son noktaya ulaşmış Mercedes E serisinde. Karoser tipi ve altyapısı aslında bir önceki nesille hemen hemen aynı gibi. Kullanılmış olduğu platform bir önceki nesille aynı olsa da tabii ki daha farklı bir görünüme sahip olduğunu söyleyebiliriz. Birazcık da arka taraftan bahsedeyim. Çünkü bu otomobille ilgili dışında evet oldukça farklı görünüyor bir önceki nesilden ama asıl iç mekandaki teknik özellikleri ve konfor ekipmanları gerçekten çok daha etkileyici benim nezdimde. Arka tarafa baktığımız zaman stop grubunun değiştiğini görüyoruz ve stop grubunun bütünleşik halde tasarlandığını görüyoruz. Aslında son dönemdeki otomobillerde gördüğümüz bir uygulama bu da ve stop grubunun içerisinde de Mercedes logolarını andıran bir şekilde yandığını görebiliyoruz. Evet, değiştirilmiş bir stop grubuna sahip. Alt tarafında bir difüzör yer alıyor ve egzoz çıkışları yerine de bir dekoratif parçaya yer verilmiş. Tabii ki farklı versiyonlarda burada egzoz çıkışları da yer alıyor ama aktif çift egzoz çıkışı bu otomobillerde yok. Türkiye'de E220 dizel versiyonu ve bizim şu an kullanmış olduğumuz E180 benzinli versiyonu ile satışa sunuluyor. Otomobilin içine geçmeden önce son olarak şundan da sizlere bahsedeyim. Oldukça şık bir jant tasarımına sahip bizim şu an kullanmış olduğumuz otomobil. Yine ürün gamında yer alan jant seçeneklerinden bir tanesi. Kapı kolları artık gizlenmiş şekilde ve yanına yaklaştığınız zaman dışarıya doğru çıkıyor.
Veya düğmeyle açtığınız zaman dışarıya doğru çıkıyor. Yine aslında son dönem otomobillerdeki o bütünlük felsefesini tamamlayan detaylardan bir tanesi. Evet, lafı çok uzatmayalım. Otomobilin içine geçelim. Konfor ekipmanları, sürüş hissiyatı ve teknik özelliklerini sizlerle paylaşalım. Yeni E serisiyle yola koyulduk. Teknik özelliklerinden ve sürüş hissiyatından bahsetmeden önce size birazcık tasarımından bahsetmek istiyorum. Bir kere kokpite oturduğunuz zaman adeta tıpkı dışında bahsettiğim gibi ön yüzde EQ ailesine, yani elektrikli Mercedes'in elektrikli ailesine benzer bir tasarıma sahip olduğunu görüyoruz. Özellikle bu ön taraftaki yolcu ve multimedya ekranının bütünleşik olması, ama bu kez tabii ki gösterge paneli burada bütünleşik değil. Gerçekten Mercedes'in bu elektrikli ailesini, EQ ailesini andırıyor ve o şıklığı da yine sunuyor. Malzeme kalitesinden bahsetmeme çok fazla gerek yok tabii ki. Mercedes'in en önemli modellerinden bir tanesi E serisi, kalan içten yanmalı modelleri arasında diyebiliriz. Bu multimedya ekranının üzerinde ise boydan boya havalandırma ızgarasını görüyoruz. Gösterge paneli biraz daha yukarı konumlandırılmış multimedya ekranına göre ve bu kez farklı bir özelliğe sahip. İsterseniz bu gösterge panelini 3D olarak da görüntülemeniz mümkün. Ama bu özelliği istemiyorsanız 3D özelliğini de multimedya ekranı üzerindeki tek düğmeyle yine kapatabiliyorsunuz. Son derece şık. Tabii yine farklı animasyonları da var gösterge panelinin. Bunları da direksiyon üzerindeki sol taraftaki butonlar sayesinde işte sportif, klasik, navigasyon ve yardımcı gibi farklı farklı animasyonları da kullanmanız mümkün. Bunların hepsini de yine 3D olarak veya 3D olmadan iki boyutlu olarak görüntüleme yapabiliyorsunuz. Evet, birazcık size hazır buradaki ekranlardan bahsederken multimedya ekranının özelliklerinden bahsedeyim. Otomobille ilgili birçok ayarı buradan yapabiliyorsunuz. Navigasyon, telefon, radyo ve telefon bağlantıları söylediğim gibi isterseniz Bluetooth yoluyla, isterseniz kablosuz olarak Apple CarPlay ve Android Auto sistemlerini buraya yüklemeniz mümkün. Diğer otomobillerden ayrıştıracak bir özellik, gösterge buradaki multimedya ekranının üzerinde bir kamera yer alıyor, dikkat çekiyor. Bu selfie kamera olarak da, selfie kamerası olarak da bununla ilgili test sürüşlerinde birazcık bahsedilmiş. Evet, bir USB bağlayarak otomobile bunu bir selfie kamerası olarak kullanıp aynı zamanda video veya fotoğrafları buraya aktarabiliyorsunuz ama aslında Mercedes bunu son dönemde hayatımıza giren, pandemi sonrasındaki özellikle daha çok sık kullanılan görüntülü toplantılarda kullanmak üzere buraya yerleştirmiş. Evet, otomobil park halindeyken veya belirli bir hıza kadar içerideki görüntüyü görüntülü toplantılarda bu görüntüyü kullanarak toplantıya katılabiliyorsunuz. Belirli bir hızı geçtiğiniz zaman kamera kapanıyor. Sesli olarak toplantıya devam ediyorsunuz. Ama tabii ki biz şu anda bunu Türkiye'de kullanamıyoruz. Çünkü otomobillerdeki İnternet bağlantısı özelliği henüz yerleştirilmiş değil. Yani eSIM olayı çözüldükten sonra otomobillerde Türkiye'de bu tip özellikleri de kullanmaya başlayacağız. Yine Mercedes'in içerisinde de buna benzer birçok özelliğinde yer aldığını görüyoruz. Birazcık yolcu ekranından sizlere bahsetmek istiyorum. Buraya farklı farklı görseller koyabildiğiniz gibi isterseniz buraya navigasyon sistemini veya istediğiniz herhangi bir ekrana aktarabiliyorsunuz. Bir kulaklık bağlantısıyla birlikte gene opsiyonel olarak satılan detaylardan bir tanesi, otomobilde bir aksesuar gibi satılan detaylardan bir tanesi. Yan taraftaki yolcu da burada video seyredebiliyor. İsterse müzik dinleyebiliyor. Yani o alanı kendine kişiselleştirebildiğini söyleyelim. Koltuklar son derece başarılı. Koltuk tasarımları biraz değiştirilmiş bir önceki nesle göre. Biraz inceltilmiş aslında eni ve dolayısıyla arka taraftaki diz mesafesi de arttırılmış. Diz oyukları da yine koltuklarda yer aldığını görüyoruz. E serisinde dikkatimi çeken bir başka özellik ise eskiden çok fazla parlak siyah malzemelerin kullanıldığıydı ama bu kez artık ahşap görünümlü daha şık bir malzemenin kullanıldığını görüyoruz. Bu da benim gibi el izi konusuna takıntılı bir insan için bence güzel detaylardan bir tanesi. Şu an kullanmış olduğumuz otomobilin iç döşemeleri, koltuk döşemeleri, tavan döşemeleri açık renk ve dolayısıyla içeride son derece ferah bir ortam sizi karşılıyor. Bir cam tavan var, iki parçalı. En arkadaki blok ayrı, öndeki blok ayrı olarak açılıyor. Aynı zamanda bir sunroof gibi de bu cam tavan kullanılabiliyor. Ambiyans aydınlatmalarından da biraz bahsedeyim. Artık yeni Mercedes ailesindeki yeni modellerin alameti farikalarından bir tanesi bu. Gerçekten akşamları bu otomobilde yolculuk yapmak ayrıca bir keyif haline geliyor, üzerindeki ambiyans aydınlatmalarıyla beraber. Şu an kullanmış olduğumuz otomobilde gene opsiyonel olarak sunulan Brewmaster özel müzik sistemi yer alıyor. 21 kolon yerleştirilmiş otomobilin farklı bölgelerine ve otomobilin akustiğine göre yerleştirilmiş Brewmaster mühendisleri tarafından gerçekten çok etkileyici bir müzik sistemi de yine E serisinde dilerseniz sizi karşılayabiliyor. Arka taraftaki durum ne? Dışarıda bahsetmiştim aslında, S serisinin küçüğü gibi bu otomobil tasarımıyla birazcık olmuş. Arka tarafta da gerçekten bu durumu destekleyecek detaylardan bir tanesi baş, diz ve omuz mesafelerinin gerçekten çok cömert olması. Orta kısımda, yani bu otomobil aslında 4 kişilik gibi tasarlanmış. Orta kısımda çünkü oldukça büyük bir şaft tüneli var. Dolayısıyla hani arkada 3 kişinin oturması çok mümkün değil ki ortadaki kol dayamayı da açtığınız zaman son derece konforlu bir alan sizi karşılıyor. Arka tarafta da yine otomobilimizde 3 kademeli koltuk ısıtma sistemi yer alıyor. Ön koltuklarda ise 3 kademeli koltuk ısıtma, 3 kademeli koltuk soğutma ve yine masaj özelliğinin de ön koltuklara adapte edildiğini, eklendiğini söyleyelim. Aslında Mercedes'le ilgili söylenebilecek birçok detay var. Gerçekten konfor ekipmanları Sürüş ve destek sistemleriyle ilgili ekipmanlar say say bitmez ve programımızın zamanı aslında bu kadarına büyük ihtimalle yetmez. O yüzden ben size gözüme çarpan ve farklılıkları daha çok anlatmaya çalışıyorum. İsterseniz birazcık sürüş hissiyatları, sürüş destek sistemlerinden size bahsedeyim. Şimdi otomobilimizin, şu an kullanmış olduğumuz otomobilin ayarlanabilir bir süspansiyon sistemi var. İsterseniz otomobilin konumunu biraz daha yukarı alabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda bu ayarlanabilir süspansiyon sistemi sayesinde içerisinde ne kadar yük olursa olsun bagajda veya kişi sayısı olarak süspansiyon otomobilin yüksekliğini hep aynı ayarda tutuyor. Ve dolayısıyla bu da tabii ki güvenlik anlamında size olumlu yönde etki eden detaylardan bir tanesi. 17 inçlik jantlar şu anda otomobilimizde var ve bu jantlar ve bu ayarlanabilir süspansiyonla gerçekten adeta asfaltta değil de havada gidiyormuş gibi hissediyorsunuz. Bu kadar pürüzsüz bir sürüşü de kullanıcısına sunuyor. Direksiyon tepkimeleri gerçekten çok başarılı. Direksiyon demişken gene opsiyonel olarak arka tekerleklerin dönebildiği sistemi de yine bu otomobilde almanız, satın almanız mümkün. Bizim şu an kullanmış olduğumuz otomobilde var. Bir U dönüşü yaparken veya park esnasında gerçekten bu denli büyük bir otomobilin ne kadar kıvrak ve atik bir şekilde hareket edebildiğinin de çok etkileyici bir şekilde size kanıtlıyor bu sistem. Mercedes E serisinde sesli komut sistemi de gerçekten son derece gelişmiş ve sesli komut sistemiyle otomobile birçok şeyi yaptırabiliyorsunuz. Mesela bir iki deneme yapalım. Mercedes, sunroof'u açabilir misin?
Anlaşıldı. Açılır tavanı açıyorum.
Gördüğünüz gibi sesli komut sistemiyle birçok şeyi yapmanız mümkün. Otomobilin içindeki ortam sıcaklığını 21 dereceye ayarlayalım.
Sıcaklık 21 dereceye ayarlanmış durumda.
Gördüğünüz gibi birçok şeyi aslında buradan sesli komut sistemiyle yönlendirmeniz mümkün. Gerçekten bu konuda büyük bir gelişme yine sağlanmış. Yani bu sistem vardı aslında Mercedes ailesinde ama çok daha geliştirildiğini ve çok daha nasıl diyelim tutarlı çalıştığını artık gözlemliyorum ben de. Birazcık sürüş destek sistemlerinden size bahsetmek istiyorum. Güvenlik ve sürüş destek sistemleri tabii bu otomobilde tahmin edebileceğiniz gibi en üst düzeyde. Ama etkileyici detaylardan bir tanesi adaptif cruise kontrol sistemi otomobilde yer aldığını biliyoruz. Neredeyse otonom sürüşe yakın bir şekilde bu otomobili kendi kendine o şeritte tutarak, şerit içerisinde tutarak adeta bir otonom sürüşlü bir otomobil gibi kullanabiliyorsunuz ama bu Mercedes E serisiyle birlikte farklı bir özellik daha yerleştirilmiş. Otomobilinizin Belirli bir hıza ayarladığınız zaman şerit değiştirmesi gereken durumlarda yine bunu da kör nokta uyarı sisteminden arkadan gelen bir otomobil olmadığını veya hızlıca yaklaşan bir cisim, bir otomobil veya bir aracın olmadığını gördüğü anda kendisi otomatik olarak yapıyor. Bu da gerçekten son derece başarılı çalışıyor. Bir iki denememizde bunu görme şansına da sahip olduk. Şimdi otomobilimizin kısaca teknik özelliklerini gelelim. Türkiye'de iki farklı motor seçeneğiyle satışa sunuluyor. Bir dizel, bir de benzinli motor seçeneği. Mercedes E180 ve Mercedes E220 koduyla satıldığını biliyoruz. 1.6 litre hacminde bir benzinli motor ve buna eşlik eden bir tane de elektrikli küçük bir motor yer alıyor. Dolayısıyla bunun mild hibrit bir otomobil olduğunu söyleyebiliriz. 170 beygir güç ve 250 Nm tork üretirken üzerindeki küçük hibrit motor sayesinde ise 23 beygir daha ek bir güç size sağlıyor. Özellikle kalkış anında ve gerekli durumlarda da bu elektrikli motorun gücünü kullanıyor ve otomobilin özellikle yakıt tüketimi konusunda sizlere burada olumlu yönde etki ettiğini bu hibrit sistemin söyleyebiliriz. 9 ileri otomatik şanzımanla kombine edilmiş bir motor. Gerçekten ekonomi odaklı bir motor olduğunu bu motorun söylememiz yanlış olmayacak. Yani çok fazla bir performans beklentiniz varsa bu motor yerine dizel motor seçeneğini tercih edebilirsiniz. Ki zaten E180 aslında Türkiye'ye olarak özel olarak üretilmiş ürün gamında bir motor seçeneği. Evet, bugün sizlerle birlikte aslında kompakt sedan segmentinde yer alan ve gerçekten çok etkileyici bir sedan modeli birlikte kullanma fırsatı bulduk. Umarız keyifli dakikalar geçirmişsinizdir. Bir başka test sürüşünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.